Koronavirüs bütün dünya için yirmi birinci yüzyılda e, en büyük illet, yüz yıl önce olan e, salgından da daha fazla olumsuz etkileri olan bir illet. Ülkemiz bu tedbirleri almakta bence geç kaldı. Biliyorsunuz on bir Mart'ta Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü bu pandemiyle ilgili kamuoyuna açıklamalarını yaptı. Biz e, bu konuyla ilgili tedbirleri, efendime söyleyeyim bu konuyla ilgili kurulları oluşturmakta geciktik. Özellikle sınır kapılarını kapatmakta, e, kaçak göçün olduğu İran sınır kapısını, efendime söyleyeyim yine bizim Ümre ziyaretinden dönen vatandaşlarımız yaklaşık yirmi bin olduğu söyleniyor ama bunun on beş bini kontrol edilmeden geçti, öyle e, anlaşılıyor rakamlardan. beş bini de yine kontrol edilerek geçtiği söyleniyor. Onun dışında işte tırlarla vesaire ya da turizm hareketleriyle, iş meseleleriyle bizim kapılarımızdan geliş gidiş fazla oldu ve Türkiye'de bunun yansımaları da oldukça etkili oldu. beş bine yakın vatandaşımız şu anda hayatını kaybetmiş görünüyor. Ama bunların ne kadar gerçekçi rakam olduğunu da şüpheliyiz. Çünkü bu ölümlerde tam tanı da konulmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu virüse yakalanan bir vatandaşımız başka kronik rahatsızlıkları varsa ondan eğer ölüm olayı gerçekleşirse adlandırma o yönde gelişiyor. Direkt koronadan öldü vesaire denilmiyor. Dolayısıyla biz bu rakamların daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Biraz yanıltıcı rakamlar açıklanıyor gibi geliyor hükümetin açıklamalarından. Yani bir tek Sağlık Bakanı'nın fedakarlığıyla falan olmaz. Bunun sebebi e, Cumhurbaşkanımız bu konuları kendim tek başıma götürürüm gibi e, bir e, metot içine girdi ama e, oluşturduğu sağlık kurulu da onu da çok dinlemiyorlar. Yani e, bakanlar arasında, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı arasında televizyonlardan, kamuoyundan izlediniz. Sokağa çıkmayla ilgili bir eşgüdüm, bir uyum sorunu doğdu. O sorunun neticesinde sokağa çıkma yasaklarıyla ilgili e, İstanbul'da özellikle yine televizyonlarda izledik. Bir yoğunlaşma oldu marketlerde vesaire. Dolayısıyla hükümet bu konuda hazırlıklı olmadı. Daha önce bu tedbirin alınması gerektiği söylendiği halde bu konuda hükümet e, zayıf kalmıştır. Bana göre sınıfta kalmıştır. otuz bir Mayıs akşamına kadar Her şey böyle çok sıkı koruma altında, sokağa çıkma yasağı vesaire oluyor. bir Haziran'a geliyoruz. Birden her şey e, değişiveriyor. Yani bu politikanın ben e, sağlık politikasıyla pek değil de sanki ekonomik sebeplerden dolayı gevşetildiğini düşünüyorum. Bize bunların gönlümüz öyle olmasını arzu etmez ama önümüzdeki aylarda inşallah faturası çıkmaz. Biz aslında hükümetin bu konudaki rakamsal verilerinden şüpheliyiz. Şeffaf bir hükümet politikası olsa e, sayı artmış, eksilmiş tabii e, olabilir. Çünkü bu neticede büyük bir salgın. Mesela size bir örnek vereyim. Arkadaşlar, Türkiye'de beş ile yedi milyon arasında e, göçmen var. Suriye vatandaşı var, Afganlı var vesaire, Iraklı var. Bunlar bizim içimizde yaşıyor. Ben hiç duymadım bir basın yayın organında ya da hükümet tarafından bu göçmen vatandaşlarımızın, yani mülteci vatandaşlarımızın, içimizde yaşayan bu vatandaşlarımızın hastalığa yakalanma oranı var, nedir? Bunlar nerede tedavi gördü, ne oldu, kaçı öldü, kaçı kaldı? Duymadım, ben kamuoyuna buradan soruyorum. Bir hükümetin elinde bilgi varsa seksen bir milyonun adına bizim de bunu öğrenme hakkımız var. Bu konuda hiçbir açıklama yapılmadı. Bu e, sıkıntı verici bir konu. Biz bu süreç başladığı andan itibaren ilk önce neler yaptığımızı anlatayım. Biz ilk önce tedbir olarak siyasi faaliyetlerimizi çok düşük düzeye düşürdük. Çünkü e, virüs bizim de seyahatlerimizle, ziyaretlerimizden dolayı yayılabilecek bir olgu olduğu için buna imkan vermemek adına e, genelde işte e, sosyal medya üzerinden, işte haberleşme, WhatsApp üzerinden arkadaşlarımızla temaslarımızı sürdürdük. Çok mecbur olursa, olursak da buluşmalarımızda e, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde sosyal mesafeye dikkat ederek görüştük. O bir birinci adımdı bizim için, önemli bir konuydu. Onun dışında yine partiye gönül veren üyelerimiz, yöneticilerimiz vasıtasıyla biliyorsunuz bir maske krizi oldu Türkiye'de. Maske temininde sıkıntılar yaşandı. Hükümet burada da zikzaklı bir yol izlemiştir. İlk önce e, dedim ya, hazırlıksız olduğu için Türkiye elindeki maske sayısını e, vatandaşa ulaştıramamıştır. E, başka ülkelere de zikredilen seksen ülkeye de Türkiye'nin ihtiyacı olduğu halde ülkemizin maske gönderilmiştir. Yani şov mudur yoksa nedir onu bilemiyorum. Ben şöyle yanlış olarak değerlendiriyorum. Ülkemin içindeki bütün maske sorununu çözdüysem bütün insanlığa bize o hizmeti vermemiz gerekiyor. Ama onların gönderildiği tarihlerde bizim insanlarımız eczanelere vesairelere gidip telefonlarına gelen numaralarla maskem geldi mi, maskem geldi mi diye kuyruklarda soru soruyordu. Biz e, Bolu Belediye'miz, Millet İttifakı'nın belediyesi biliyorsunuz. Bu konuda yaklaşık iki yüz binin üzerinde e, maske dağıttı Bolu ilimizde.
Hükümetin yapmış olduğu yanlış işin şeyini belediye aslında e, toparlamış oldu. Parti mensuplarımız da ihtiyaç duyulan yerlerde partimize telefonla arayan, WhatsApp'la arayan arkadaşlar oldu, e, vatandaşlarımız oldu. Onlara maske ulaştırıldı, dağıttık. Biz hem kendi paramızla hem de işte dostumuz olan bu işi üretimini yapan kişi ve kuruluşlardan belli bir miktarda, fazla da gücümüz olmamasından dolayı bunu da kabul edelim. Çünkü biz yeni bir partiyiz. Temin ettiğimiz maskeleri dağıttık. Ayrıca gıda yardımları dağıttık. Sıkıntı olan vatandaşlarımızın. Hani bu aslında salgının ekonomik şeyi çok sıkıntılı geçti. Yani insanlar bir anda işsiz kaldı. Bir anda maaşları e, bin lira seviyelerine düştü. E, dolayısıyla e, hükümet bu konuda da tedbirlerde ekonomik anlamda çok ya, geride kaldı. Nasıl geride kaldı? Siz e, e, normal çalışan iki bin beş yüz üç bin lira alan insana diyorsun ki ayda bin lira, bin kırk lira, rakamı tam e, hatırlamıyorum ama öyle bir rakam vermeyi taahhüt etti. Ve vatandaşına dedi ki ben sana dedi te, e, banka hesap numarası yolluyorum.
Pandemi desteği.
Desteği vatandaştan para istemeye kalktı. Bana göre çok yanlıştı. Bu millet her zaman fedakarlık yapmıştır. Terör zamanında da, savaş zamanında da. Ama böyle bir salgın olmuş, devletin vatandaştan para istemeye hakkı yok. Ayrıca belediyeler bir yardım kampanyası düzenlemişti hükümetten önce. Onların paralarına el konuldu. Yanlıştır. Belediye düzenlendi, düzenledi. Belli bir miktar paraları toplamaya başladı ve vatandaşlara dağıtıyor, dağıtacak. Niye el koyuyorsun? Bence yanlış bir uygulama. Ya da dese, dese ki Cumhurbaşkanımız ya böyle ayrı ayrı toplamayalım. Belediyeler hangi partiden olursa olsun bütün ülkemizdeki belediyeler ve e, devletimizin işbirliğiyle beraber bu yardımlar toplansın. Hani maddi gücü yüksek olanlar para versin. Zayıf olanlara devlet yardım etsin. Ama böyle yönteme gidilmedi. Tam bir yasakçı zihniyetli hesaplara el konuldu. Ben bunu doğru bulmuyorum, şık bulmuyorum. Yani hükümet aslında buradan ne yapmaya çalıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Puan almaya çalıştı. Yanlış yaptı. Puan almayı düşünmeyeceksin. Sen vazifeni dört dörtlük yapacaksın. Onun neticesinde başarırsan bu vatandaş sana puanı da verir, oyunu da verir. Ama yapılacak ilk seçimde ben kırmızı kartı göstereceğine inanıyorum. Çünkü ekonominin bozulması hala devam ediyor. Türkiye'nin dış borç sarmalı eksilmiş, azalmış değil. İşsizlik art, almış başını gidiyor. Genç işsizlik oranı yüzde yirmilerin üzerinde. Türkiye'de şu anda yaklaşık dört milyona yakın işsiz var. Bunun bir milyona yakını üniversite mezunu gençlerden oluşuyor. Üniversite mezunu insan bir umutla okula gitmiş, dört yıl beş yıl okumuş. Okul bittikten sonra artık annemden babamdan harçlık almayacağım diye değerlendiriyor. Ama gel gör ki okul bitiyor, bir kabusla karşılaşıyor. İş yok, atama yok, tayin yok, terfi yok. O tayin olma, K P S S, Sınavları bir e, garip, oraları kazansa bile mülakat diye bir şey icat edildi. Orada kendi dünya görüşlerine göre, kendi yandaşlarına göre insanları işe almakta. Bu da çok üzücü. Fırsat eşitliği nerede? Yani AK Partili siyasilerle bir bağı olup işe yerleşenler bu ülkenin has evlatları. AK Parti siyasetçilerle hiç bağı yok. Normal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, vergisini ödeyen, askerliğini yapan, bütün hizmetleri yerine götüren bu memleketin çocukları, bu memleketin anne babaların çocukları da e, mülakat e, şeyine takılıp kalacak. Bu olacak iş değil. Çok can sıkıcı ve üzücü. Bunları vatandaşlarımızın gördüğünü düşünüyorum. Yapılacak ilk seçimde de zaten bu gerekli cevabı vereceklerini değerlendiriyorum. Ya Bolu özelindeki yardımlar yeterli olmadı. Ben mesela kendim esnafım. Şimdi esnafa ne verdim? Hiçbir şey vermedi. Sadece bankalardaki kredi imkanlarını gösterdi. Ben şöyle faiz düşürdüm, böyle faiz düşürdüm. Faizle para satmayı önerdi. Hani biz uçuyorduk, dünya lideriydik, Amerika'ya kafa tutuyorduk, Almanya'ya geçtiydik, Hollanda'ya kafa attıydık. Ne oldu? Hepsi palavra. Palavra ekonomisi böyle kapalı bir yere takılır kalır işte. Türkiye gerçek reel ekonomisine, üretim ekonomisine, katma değeri yüksek ürünleri üreten ekonomiye, israf ekonomisinden çıkarak, işte görüyorsun israfları. Üç tane uçak yetmez, beş tane. otuz tane makam arabası yetmez, elli tane. Yaparsan, efendim biz park yapalım, dinozorları dikelim dersen, Türkiye'nin kaynakları böyle yirmi yılda heba olur gider. iki bin iki yılında Türkiye'deki alınan kişi başına vergi ortalama altı yüz otuz dolardı. iki bin yirmi yılına geldik. Kişi başına devlet bizden ortalama bin dört yüz elli dolar vergi veriyor. Baksınlar istatistiklere, incelesinler. Burada hesaplandı, yazıyor. Yani ezbere söylemiyorum. İYİ Parti'nin Ekonomi Politikaları Başkanlığı çalışma yaptı. Bu rakamlar devletin yayınladığı, yayınladığı istatistik kurumundan alınan, ki o bile hormonlu yazıyor bunları. Daha bu iyi yazılanları. Dolayısıyla bizim iki bin ikiden buraya kadar geldiğimiz noktada işimiz bitik. Yani ben önümüzdeki dönemi ekonomik anlamda çok zor olacağını düşünüyorum. Onun için e, bizler vatandaş olarak da hayatımızda dikkat etmemiz, tasarruflu davranmamız, e, aile bütçesine gelen paraları, kaynakları ekonomik kullanmak zorundayız. Çünkü ekonomiyi beceremiyorlar. Şu anda da bir seçim vesaire görünmediğine göre, bu hükümet bizi yönetmeye devam ettiğine göre, bugün için konuşuyorum, e, önümüzdeki kışa doğru girerken de e, zorlanacağımızı değerlendiriyorum. Bu hükümetin işi faizcilere çalışmak. Aslında geldikleri ekol, bu siyasi İslamcıların geldikleri dünya düzeni sözde faize karşılar ama faizin en yükseğini, en kralı bunların döneminde ödendi. Yani e, yaklaşık dört yüz doksan beş milyar dolar iki bin ikiden iki bin yirmiye kadar faiz ödendi arkadaşlar. Yine bunlar devletin kaynaklarındaki kağıttan var. Hemen şöyle savunma yapıyorlar. Efendim bizim mi o özel sektörün falan filan. Ya kiminse bu milletin cebinden çıkıyor. Özel sektörü, kamu sektörü yok. Yani I M F oyunu oynuyorlar. I M F'ye borcu bitirdik. I M F'den almıyorsun ama başka bankalardan alıyorsun. Adı I M F olmayan. Yine o bankalar da I M F'cilerin bankaları. Amerika'daki bir avuç kapitalistin bankası. Sen oralardan kredi alıyorsun. Özel sektörü aldırıyorsun. Öyle bir şey yok. Yine talan düzeni, yalan düzeni devam ediyor. Şimdi yüksek hızlı tren konusunda Düzce Üniversitesi'ndeki Ayhan Şamandar hocamız, profesör doktor, çok güzel çalışma yapmış yıllardır. Biz de geçtiğimiz yıl bu olaya vakıf olduk. Kendisini dinledik. Elindeki dokümanları değerlendirdik ve bu konuyu takip etmeye başladık. Bununla ilgili de bir dosya hazırlayarak Düzce İl Başkanımızla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Genel Başkanımıza takdim ettik. O da yine meclis düzeyinde bu işi takip edeceğini söyledi. Yüksek hızlı trendeki olay güzergah olayı. Zaten bu yüksek hızlı treni herkes biliyor. Güzergah biliyorsunuz İstanbul'dan Ankara'ya gitmek için Nallıhan Mudurnu gibi bahsedilen bir hat olduğu söyleniyor. Bazı mesafelerde alındığı söyleniyor. Biz de Bolu'da yaşayan bir vatandaş olarak bunun oradan değil, çünkü orada nüfus sayısının az olduğunu, rantabil olmayacağını söylüyoruz projenin. Nüfusun yoğun olduğu Düzce, Bolu, Gerede gibi hattan geçmesi gerektiğini, hatta bizim bu bölgeye yakın Zonguldak, Kastamonu illeri ve bunlara bağlı ilçeler olduğunu, bunların çok büyük ekonomik faaliyetleri olduğunu, Ankara, İstanbul'da yüksek hızlı trenin bunların da kullanacağını değerlendiriyoruz. Güneydeki yani Eskişehir hattı diyelim ona, o hattaki e, taşıma sayısı personel olarak on iki bin on beş bin civarında olduğu söyleniyor. Buradan geçecek hattın ise günlük yüz bin yüz yirmi bin bantında söyleniyor ve arada neredeyse on katına yakın bir e, rakamsal fark var. Dolayısıyla bu taraftan geçecek bir e, hat kendisini çok kısa sürede amorti edecek. Öbür hattın kendini kırk yılda mı amorti eder, elli yılda mı amorti eder, orası meçhul. Onun için e, biz bu işin takipçisiyiz. Yeni seçilen Ulaştırma Bakanı da bu konuyu e, önüne aldığını, değerlendirdiğini, inşallah bizim dediğimiz düşüncemiz doğrultusunda hükümetimiz karar verirse biz de kendilerini alkışlarız. Doğruya doğru diyeceğiz, yanlış yanlış. Güney Çevre Yolu e, bence e, önü arkası hesaplanmadan ihale edilmiş, alelacele başlatılmış bir proje. Bolu'nun çevre yoluna ihtiyacım var mı? Elbette var. Ama bu proje e, Teknik olarak e, yüksek bir şekilde, sanki daha önce de açıklamalarda buldum ben basında, şehri bölen Berlin duvarı gibi e, bir görüntü oluşturuyor. Bu bizi rahatsız ediyor. Şehrin böyle yüksekliklerle on metre, sekiz metre, on iki metre bölünmemesi gerekir. Bu konuyu bilen bazı arkadaşlarıma sorduğum zaman da efendim dışarıdan gelen bağlantı için işte alt geçit, üst geçit için böyle bir yüksekliğin olması gerektiği söyleniyor. Bence öyle bir yükseklik olmaması gerekir. Bence bu Güney Çevre Yolu'nun e, yeri yanlış. Çünkü bunların çizildiğinde bu projenin bahsedilen seksenli yıllarmış. seksenli yıllarda kırk elli bin nüfuslu Bolu'yla bugün iki yüz bine dayanmış Bolu'nun büyüklüğü bir değil. Dolayısıyla böyle bir yol yapılacak ise daha güneye, yani deyim yerindeyse Karacasu'nun o eteklerine doğru bir yere çekilmesi gereken bir çevre yolu olması gerekir diye değerlendiriyorum. Şu anda bu konuda Millet İttifakı olarak belediyede yönetime başlayınca belediye meclis üyelerimizle birlikte e, biz de tabii parti, partiler olarak orada görüşlerimizi, fikirlerimizi söylüyoruz. Belediye başkanımız da aynı düşüncede. E, şu anda tabii bir para harcandı. Bu kaynak, bu milletin parası. İşte buranın bir revize edilebilir mi haline bakılıyor şu anda. Hani zararın neresinden dönülürse kar mantığıyla, ona da itirazımız yok. İnşallah bu zararı minimumuna indirir. Bolu'daki tarım alanlarına zarar vermeden, bu yüksek e, duvar görüntüsünü de oluşturmadan sorun çözülür diye e, bekliyoruz ve takipçi olacağız. Belediye başkanımızı ben e, doksan dokuz yılındaki belediye meclis üyeliğinden tanırım. Birlikte aynı sıralarda beş yıl görev yaptık. Tanju Bey çalışkan, işini iyi yapan, dürüst düzgün bir arkadaşımız. Zaten öyle olduğu için de biz ittifak içine girdik. Bu sadece bir parti kararı değil. Biz kimle yaptı, yapıyoruz, kimlerle yola çıkıyoruz. Bir yıl boyunca da Tanju Bey adeta belediyenin röntgenini çekti. Borcu, derdi ne, rakamlar ne, e, ne kadar kişi istihdam ediyoruz, benim elimdeki personelin kalife, kalifiyesi, kalitesi ne? Bunlar aşağı yukarı bir masaya yatırıldı. Belli noktaya getirildi. Şimdi finansman anlamında yavaş yavaş belediye kendi kendine dönmeye başladı. Ben seçim öncesi verdiğim sözlerin beş yılın sonuna kadar tamamlanacağını düşünüyorum. Belki ufak tefek bazı eksikleri olabilir ama bu projeler arkadaşlar hayata geçecek. Çünkü biz İYİ Parti olarak bu projeler hayata geçsin diye dört arkadaşımızla orada destek veriyoruz. Ha, geçemezse de niçin geçemeyeceğini de kamuoyuna hem Tanju Bey'in hem de bizlerin aydınlatma, anlatması gerekir. Ama ben ihtiyaç olacağını zannetmiyorum. Meseleler yavaş yavaş ele alındı. Tabii bir on beş yıllık Süre gelen bir alışkanlık var belediyede. Onların değişmesi kolay olmuyor. Yani ben böyle yapacağım deniliyor. Bizler de diyoruz ki şu andaki belediye yöneten kadro, kadro olarak bunların böyle olması lazım. Yavaş yavaş sistem rayına oturuyor ve bunun sonucunda da hızla, çünkü ekonomik tabloyu da bayağı borçları e, yönetilebilir hale geldi. Ekonomik tablo da düzeldi. Ben verilen sözlerin e, yerine geleceğini değerlendiriyorum. Bazen eleştiri de alıyorum. Tanju Bey de eleştiri alıyor. Efendim hala AK Partili kadrolar var. Efendim işte Cumhuriyet Halk Partili, İYİ Partili kadrolarda olmayacak mı? Biz meseleye AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, şu partili, bu partili, İYİ Partili kadrolar olarak bakmıyoruz. Biz işini yapanla yapmayan olarak bakıyoruz. Eğer biz de öyle partizancılık yapacaksak mevcut hükümetten ne farkımız kalacak? Biz partizancılığa karşıyız. Elbette işimizi yapacak, tercih edeceğimiz arkadaşlar olacak ama bütün belediye personelini benim dünya görüşünden, benim partimden olsun diye değiştirmeye kalkmak çok yanlış bir şey. Hepsi bu memleketin çocukları, bu memleketin şeyi, evlatları. Dolayısıyla bizim dikkat ettiğimiz husus oradaki personelin işini yapanla işimiz yok. İşini yapmıyorsa onunla da işimiz olacak. İşini yapacak arkadaş. Öyle bedava maaş almak kimsenin haddine değil. Bolu'yu, Bolu'yu bir kere seçim sonuçlarıyla ilgili bizlere teşekkür etti. Bolu'da dedi AK Parti iktidarının yerel yönetimlerde iktidarına son verdiniz. Başarılısınız dedi. Tebrik ediyorum dedi. O konuda e, bizi sevindirdi açıkçası. Ama biz esas başarıyı erken ya da zamanında yapılacak bir genel seçimde genel başkanımızı bu memlekete cumhurbaşkanı yaptığımız zaman esas başarıyı o zaman göstereceğiz. İYİ Parti'nin hedefi de güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme dönmek ve o parlamenter sistem içinde başbakanlık e, müessesesi olursa genel başkanımız başbakan yapmak. Eğer bu sistemle gidilirse de başkanlık sistemiyle, cumhurbaşkanlığı sistemiyle gidilirse de bu sisteme göre de genel başkanımızı cumhurbaşkanı yapmak için yola çıktık. Bütün arkadaşlarımız da bu fikir ve düşünceyle ilgili e, hemfikirler. Hiçbir aramızda şey yok. Hani oluversin falan yok. Hedefimiz o. Niyetimiz de o. Onun için çalışıyoruz. Başka bir amacımız yok zaten. Ya şimdi Bolu'daki siyaset başka illere göre kirli değil. Yani belli bir seviyesi var. Fakat e, tabii at kelebek tartışmaları da benim tasvip etmediğim tartışma şekli olduğunu düşünüyorum. Buradaki yapılan yatırımın da e, yani orada e, at heykeli ve ona bağlı bir külliye anlamında, işte millet park anlamında düşünülen şeyin pahalı planlandığını ve hayata geçmediğini değerlendiriyorum. E, Tanju Bey de bu konuda ya yeri bize verin, biz hayata geçirelim ya da işte bu at şehrin içine konulsun anlamında. Çünkü arkadaşlar fiziki olarak baktığınız zaman At bir garip görünüyor yani otoyoldan da şehirden de. Dolayısıyla e, şimdi her şeyin hakkını teslim etmek lazım. Yoksa kimse at meraklısı değil. Herkes at almak istiyorsa nereden nasıl alacağını bilir. Ve il baş, belli il başkanlarının e, at hediye etmesine falan gerek yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu yersiz bir tartışma. Yani önemli olan oranın şu anda mezbere görüntüden kurtulup acaba hem bizim insanımıza faydalı ne hizmet olur? Bir park, dinlenme yeri, kültür yeri ya da işte turist geldiği zaman oralara gider mi? Ya da o Köroğlu heykeli işte merkeze gelirse daha mı şık olur? Bunun üzerine kafa yoralım, birbirimizi kırmayalım diye düşünüyorum o konuda. Sonu, son olarak da bütün Bolu hemşerilerime şu mesajı vermek istiyorum. İYİ Parti cesurlar hareketidir. İYİ Parti Türkiye'de yanlış giden bir şeyleri gördüğü için zaruretten doğmuştur. Durup dururken parti kurulmamıştır. Türkiye'nin kötü yönetildiğini, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, e, siyasal anlamda sıkıntılar olduğunu görmüş, vatandaşın darda olduğunu görmüş, mevcut hükümetle ve mevcut partilerle bunun çözülemeyeceğine inanmış ve cesur insanlar olarak yola çıktık. İki buçuk yıla yakın e, iktidar e, şey teşkilatlanma süreci, kongre sürecimiz oldu. İki, iki yıla yakın da e, biliyorsunuz meclisteyiz. Türkiye'nin önemli konularla ilgili önergelerimizi, kanun tekliflerimizi verdik. Konuşulamayanları konuştuk. Bizleri teröristlikle, şuculukla, buculukla suçladılar. Onların hiçbirinin aslı astarı olmadığı bugün ortaya çıkmıştır. Vardı idiyse bizim karşımıza hukukla çıksınlar. Biz de hukukla cevap verelim. Dolayısıyla İYİ Parti Türk insanın problemini çözmeye aday, çözecek ve en kısa zamanda iktidar olacaktır. Ben böyle değerlendiriyorum. Bütün vatandaşlarıma saygılar sunuyorum. Ee, beni de dinlediğiniz için İYİ Parti adına, arkadaşlarımın adına teşekkür ediyorum.